Tamam abi.
Sevgideğer arkadaşlar, merhabalar. Burası Aydın Merkez. Satılık bir zeytinimiz var değerli izleyicilerim. Satılık zeytinimiz konum olarak Aydın Merkez Çayyüzü köyünde. Yani Umurlu'ya 5 kilometre, Aydın Merkez'e 15 dakika mesafede. Bu görmüş olduğumuz asfalta sıfır uzun bir mesafesi var. 6630 metre zeytinliğimiz satılık değerli izleyenlerim. Zeytinimizin içerisine araç giriyor. Ana yola sıfır. Zeytinimizin içerisinde 77 adet zeytin ağacımız var. Her bir zeytin ağacımız, bir aydın olarak söylüyorum, ortalama olarak 50 kilo zeytin verir. Yani dörtte bir zeytin aldığımız zaman yıllık 1 ton zeytin veriyor arkadaşlar. Pardon, 1 ton yağ veriyor, düzelteyim. 1 ton yağın toplam fiyatı 100 lira. Yani toparlamamız gerekirse yıllık bugün şartlara göre 100.000 TL gelir var değerli izleyenlerim. Fiyatını gelince değerli arkadaşlar, burası 1,5 milyon pazarlığı var. Mal sahibim bana söyledi. Ben emanetçisiyim. Satış yetkisini verdi. İndirim var değerli izleyenlerim. Evet, tekrar söylüyorum. Aydın merkeze bağlı Çayyüzü köyündeyiz. 6630 metre bir zeytinimiz. Ana yola sıfır olarak bu cephesi detaylı sizlere göstereceğim. Fiyatı 1,5 milyon, pazarlığı var değerli izleyenlerim. Yıllık 1 ton zeytinyağı alabileceğimiz bir yer. Zeytinimizin içerisine araç giriyor. Cephesi ana yol olarak uzun bir mesafe değerli izleyenlerim. Kıyı Ege'de, Aydın'da yatırım yapmak isteyen dostlarımıza detaylı olarak zeytinimizi sizlere göstereceğim. Evet değerli arkadaşlar, detaylı olarak göstereyim. Bu yol Çayyüzü Musluca köyüne bağlayan bir yol. Evet, bu ana yola sıfır olarak bu aracımızın olduğu yerden tarlamız sıfır. Sizlere detaylı göstereceğim. Evet, Aydın merkeze 15 kilometre mesafe değerli izleyenlerim. Evet, sizlere dağları, coğrafyasını gösterelim bir aydınlı olarak.
Arkadaşlar aynı zamanda içerisinde belirli bir miktarda 5-10 tane incir ağacı var. Bak köy jipi de geliyor. Arkadaşlar şöyle bir coğrafyasına hep beraber görelim. Arkadaşlar. Zeytinimiz bu tabelamızın olduğu yerden içeri aracımız giriyor değerli arkadaşlar. Öncelikle hep birlikte zeytinimizin üst kısmından şahin bakışı dediğimiz bir bakışla zeytini sizlere göstereyim. İlerideki çınar ağacını kadar cephesi gidiyor. Ana yola sıfır. Hangi tür aracımızdan gelirsek gelelim arkadaşlar, aracımız zeytine kadar giriyor. Ayrıca barajdan sulama suyu mevcut. O vanayı da sizlere göstereyim. Evet, birazdan cephesini gezeceğiz. Zeytinliklerimizi göreceğiz. Hafif tatlı bir meyil var değerli izleyenlerim. Hafif tatlı bir meyil var. Boruyu unuttuk değerli izleyenlerim. İçerisine zepse, meyve, herhangi bir sulama işlemi yaparsak bu barajdan gelen su vanası değerli izleyenlerim. Evet, buradan başlıyor tapumuz. Tapumuzda hisse falan yok. Müstakil parsel, miras malı değil. Problemsiz anında satış değerli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gideyim. Burası zeytinimizin içerisi. Hafif yoldan eğimli, içerisi genelde düz alan arkadaşlar. İçinde geleceğim, gezeceğim ve göstereceğim. Evet arkadaşlar, çınar ağacının olduğu yere kadar gidiyoruz. Önümüzdeki ana yolu cephesi yaklaşık olarak bir 300 metre cephesi var. Zeytinliğimiz burası arkadaşlar. İçine gezeceğiz hep birlikte. Tel örgüyle çevrili.
Burayı hobi bahçesi olarak ev yapabilirsiniz. Şu anda baraj suyu, kanal suyu mevcut. Köy zaten yakın. Şöyle köyü de göstereyim arkadaşlar. Köyün minaresi gördük. Buraya yaklaşık olarak 700-800 metre mesafede köy mevcut. Evet, Aydın'ın bütün dağları zeytin ve incirle geliri doludur arkadaşlar. Burada toplam zeytinyağı fiyatı 100 lira. Toplam fiyatı. Evet arkadaşlar. Zeytinimiz buradan da kadastro yolu var. Öbür taraftan da kadastro yol var. İki cephesi kadastro yolu zeytinimizin ana yola asfalta sıfır cephesi de var. İki kadastro yolu ana yola sıfır. Bu ağacımız içeride olmak üzere içerisinde çeşitli meyvelerimiz var. Arkadaşlar. Evet. Bu taş duvarla çevrili olan alanımızı geziyoruz. İçerisi yeni traktörle çifti sürülmüş. Bu sene yağmurlar çok olduğu için değerli izleyenlerim ot bayağı da bir büyümüş. Evet arkadaşlar, alt bölgesi dere, dereye kadar sınırı iniyor zeytinimizin. Alt dere içerisinde zeytinlik yok. O bize etkilemiyor. İçerisi görmüş olduğumuz gibi traktörle çifti sürülmüş gördüğümüz gibi. Yani Nisan aylarında sürülmüş. Bunu değerlendirmek isteyen, Aydın'da zeytinimiz olsun diyen izleyenlerime bu yeri sorunsuz ulaşım olarak tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Beni zeytinlik yok mu? Bize zeytinlik bul diyen izleyicilerim oldukça fazla izleyicilerim. Evet, al size güzel bir zeytinlik. Ana yola asfalta sıfır.
Arkadaşlar bu düz alan. Tamamına traktörle çift sürülebiliyor. Mal sahibi net olarak bilmiyor. Bana söylemiş olduğu rakam 80-100 civarında dedi. Ben 77 adet söyledim arkadaşlar. Aşağıdan söyledim zeytin ağacı sayısını. Şöyle baktığım zaman 100 civarında var. Ama ben aşağıdan söylüyorum 77 ağaç olarak bilin değerli izleyenlerim. Yıllık 1 ton zeytin alabileceğimiz toprağı oldukça güçlü. İçerisinde taşlık, kayalık asla yok. Evet arkadaşlar, aşağıda ufak bir dere var. Dere yatağına kadar iniyor. Tamamını traktörle çift sürülüyor ve sürülmüş. Tamamını gezdim, baktım. Bizler bu şekilde kamerayla yardımcı olmaya çalışıyoruz sizleri. Evet arkadaşlar, şu anda zeytinimizin içerisinde geziyoruz. Yani 6,5 dönümden fazla. Öyle söyleyeyim, 6630 metre. Tapumuzda hisse miras malı yok. Arkadaşlar, müstakil parsel. Aydınlı olmak isteyen, içerisine hobi bahçesi yaparım diyen arkadaşlara tavsiyede bulunabilirim. Çevresinde hobi bahçesi olarak oturanlar var. Geldiğinizde siz de görebilirsiniz. Şehirden sıkılan yol kenarında oldukça bahçe içerisinde ev var değerli izleyenlerim. Evet, elektrik suyu alabilirsiniz. Şu anda sulama suyu mevcut. Zeytinler su istemez. İçerisine mısırdır, zepsedir gibi yeni meyve ağacı dikip daha çoğaltmak istiyorsanız boş arazisi de oldukça fazla. Bunu değerlendirebilirsiniz değerli izleyenlerim. Evet, 1+1 daire fiyatını burası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımız buradan çok rahatlıkla bir Toyota alçak tabanlı bir arabamız olsa buradan içine çok rahat giriyor. Burası kadastro yolu. Kadastro yolu. İçine arabamızdan girmemiz gerek yok diyorsak asfalt kenarında aracımızı bırakabiliriz. Zeytinimiz burası arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz takdir sizin. Mal sahibim bana söylemiş olduğu fiyat 1,5 milyon. Biraz indirim var abi dedi. Yıllık 1 ton zeytin alabileceğimiz ana yola sıfır olarak pek zeytinlik bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, şu karşı örnek gösteriyor. Bak buralar traktör yolu. Vatandaşlar burada traktörle gidebiliyor. Yüksek arazi arabasına gidebiliyor. Affedersin, eşek, beygir, katırlarla burada bu Aydın'ın inciri, zeytini bu şekilde nakil yapılıyor. Burası Karadeniz gibi olan bir dağlar değerli izleyenlerim. Sizleri geniş açıdan şöyle gösterebilirim. Dağları, coğrafyasını hep birlikte izleyelim değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asfalt yola çıktık. Şu an asfalt yola çıktık. Evet, tarlanın bir ucundan girdik, diğer ucundan çıktık değerli izleyenlerim. Aydınlı olmak isteyen, bir Aydın'ı da zeytinlik bahçesi almak isteyen sizleri gönül rızasıyla dostluk çerçevesi içerisinde sizleri bir güzel zeytinlik sahibi yapayım. Değerli izleyenlerim. Ben de zeytinlik isteyen çok, pek zeytinlikleri çalışmıyorum. Bu ana yola sıfır olarak bunu cazip gördüm. Onun için bu zeytini size tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet. Burada videomu sonlandırırken değerli izleyenlerim, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Zeytinlik, düz tarla, arsa üzerinde daha çok uzmanım firma olarak. Konut, daire, köy evi ne gibi ihtiyacınız olur ise Kıyı Ege'de bana ulaşabilirsiniz. Yurt içi, yurt dışından WhatsApp'ım 7/24 saat açıktır değerli izleyenlerim. Biz para için çalışmıyoruz. Dostlarımızla, izleyenlerimizi hayranlıkla bu videolarımızı gönüllü olarak çekim yapıyorum.
Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu kalın değerli izleyenlerim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın değerli izleyenlerim. Aydın'dan alasmaladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz sizlerle varız, mutluyuz. Her şey sizin için en güzeli olsun. Buralar olur, başka yerler olur. Değerli izleyenlerim, çok fazla miktarda zeytinlik çalışmıyorum. Çünkü zeytinlikler yol ulaşımı Ege'de çok sorun. Böyle sorunsuz yeri ana yola asfalta sıfır zeytinlik almak isteyen izleyenlerime tavsiyede bulunuyorum. Alasmaladık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun değerli izleyenlerim.